Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi beşinci günün üçüncü dersinde kaldırma kuvvetine noktayı koyacağız. Dersin sonunda sizlere üç tane de ödev vereceğim ve konuyu bitireceğiz. Ben hazırım, sen de hazırsan hadi başlayalım. on birinci örnekte kaldık. Düşey kesiti verilen su dolu kapta K ve L cisimleri ile esnek balon şekildeki gibi dengededir diyor. Sistem bu şekilde dengedeyken kabın üst kısmına su ile karışmayan öz kütlesi sudan daha küçük bir sıvı eklenirse ip gerilmelerinin değişimi bana soruluyor. Öncelikle bu sistemi dikkate alarak kuvvetleri gösterelim. Mesela K cisminin bir ağırlığı var. Nereye doğru? Aşağı doğru. İp nereye çekiyor? Yukarı çekiyor ve K'ya etkeden bir kaldırma kuvveti var yukarı doğru. O zaman ağırlığına G K diyelim. Yukarı doğru etkeden kaldırma kuvveti F K. İp de zaten T bir ile çekiyor. Yukarı doğru çekenlerin toplamı aşağı doğru çekene eşit olacak. Dolayısıyla G K eşittir T bir artı F K diyelim. Geldik ikincisine. Ne yapıyoruz? İp her zaman çeker. Bu kuralı unutmuyoruz. Cisimden ipe doğru gösterdim. Sonuçta bunun bir ağırlığı var. Buna da G dedim. Yukarı doğru da etkeden bir kaldırma kuvveti var. Buna da F diyelim. Tamam, yazalım. Yukarı doğru olan eşittir aşağı doğru olan. Yani G artı T iki. Denklem bitti. L'ye geliyorum. L'nin ipi şu şekilde aşağı doğru çekiyor. L'nin bir ağırlığı var. Bir de L'ye etkeden kaldırma kuvveti var. Kaldırma kuvvetini F L diyelim. Ağırlığına G L diyelim. İp zaten T üç. O zaman yukarı doğru olan F L eşittir G L artı T üç şeklinde denklemlerimizi kurduk. Şimdi biz geleceğiz buraya bir sıvı dökeceğiz ve bu sıvının öz kütlesi küçük olduğu için üstte kalacak. Bir de karışmadığını da bana söylüyor. Şimdi buraya gelen sıvı da artık K'ya bir kaldırma kuvveti uygulayacak mı? Tabii ki uygulayacak. Yani K'nın şu kadarlık kısmı suya giriyor ama şu kadarlık kısmı da yeni doldurduğumuz sıvıya girecek. Dolayısıyla buraya yeni bir kaldırma kuvveti eklenecek. Yani kaldırma kuvveti ne oldu? Arttı. Peki K'nın ağırlığı değişti mi? Hayır, değişmedi. Eşitliğin sol tarafı sabit. O zaman sağ tarafı da sabit olmalı. Bunun artmasına bu azalarak yanıt vermesi gerekiyor ki sabit kalsın. Yani buranın toplamının sabit kalabilmesi için bu artıyorsa bu azalacak. T birin azalacağını buldum. Geldim T ikiye. Şimdi burada bir balon var. Balonun özelliği nedir? İç basıncı dış basınca eşitlemektir. Yani burada sıvı yokken balonun üzerinde ne kadarlık bir basınç vardı diye sana sorarsam diyeceksin ki balonun üzerinde şu kadarlık bir sıvı vardı. Buna H diyelim istersen. Yani H D G kadarlık bir sıvı basıncı vardı. Onun da üzerinde bir P sıfır, yani açık hava biliyorsun her yerden açık yerden geliyor. Oradan etkiliyor. O zaman artı P sıfır. Balonun içerisindeki gazın basıncı işte bu kadardı. Çünkü esnek balonun özelliği iç basıncı dış basınca eşitlemek. Şimdi ben buraya sıvıyı doldurduğum anda artık balonun üzerinde başka bir sıvının da yaptığı basınç var. Buradan yine açık hava basıncı zaten gelecek. Yani artık H D G artı İşte H D iki G. Yani o sıvıya da D iki dedim diyelim. Dolayısıyla iki tane farklı sıvı gelecek. Artı P sıfır eşittir P gaz. Yani anlatmak istediğim burası arttığı için P gaz arttı. Şimdi balon basıncını nasıl arttıracak? Sonuçta kapalı bir ortam bu. Esnek balon, kapalı kap. Kapalı kap gördüğün anda P V eşittir N R T. Yani param varsa ne rahatı yazıyorsun. Şimdi buraya gaz girişi çıkışı oldu mu? Hayır. Balonun içerisine giren gaz çıkan gaz yok. O zaman bu gitti. Bu sabit. E bu zaten sabit. Rydberg sabiti. Bu da sıcaklık, o da sabit. Dolayısıyla burası sabitse sol tarafında sabit olması lazım. Biz diyoruz ki gazın basıncı arttı kardeşim. Arttı. Çünkü H arttı. Dolayısıyla basınç arttıysa buradaki hacim azalmalı ki ne olsun? Dengelesin ve bu da sabit kalabilsin. Yani hacmi azaldı. Balonu biraz abartarak çizelim. Artık hacmi bu kadar oldu. Dolayısıyla hacim küçüldüğü için kaldırma kuvveti de azalır. Çünkü kaldırma kuvveti dediğimiz şey nedir? V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Yani F dediğimiz şey bu. Peki burada ben biliyorum ki balonun hacmi küçüldü. Yani V batan küçülüyor. Sıvı aynı sıvı, yer çekimi de aynı. O yüzden V batanın azalması F'in azalmasına neden oluyor. Yani ikinci sistemde kaldırma kuvveti azaldı kardeşim. Eşitliğin sol tarafı azaldıysa sağ tarafının da azalması lazım. Ağırlık değişmiyor. Balonun ağırlığı aynı, balonun içindeki gaz aynı, ağırlık aynı. O zaman buradaki T iki azalacak. Dolayısıyla azalırı bulduk, yolumuza devam edelim. Üçüncü sisteme geldiğimizde şimdi bunun üzerine sen sıvı ekledin diye bunun batan hacmi değişti mi? Değişmedi. Bu hala su içerisinde ve hala aynı hacmi batıyor değil mi? Dolayısıyla buradaki kaldırma kuvveti değişmedi. Çünkü V batan aynı, D sıvı aynı, G aynı. Bir şey değişmedi. E cismin ağırlığı değişti mi? Yo, ağırlığı da aynı. L cisminin ağırlığı değişmedi. O zaman bu da değişmedi. Yani üçüncü cisimde hiçbir değişme olmuyor. O zaman azalır azalır değişmez. Sorumuzun cevabı A şıkkı oldu. Taşma seviyesine kadar su dolu taşırma kabına öz kütlesi kaptaki sıvının öz kütlesinden büyük bir cisim ip yardımıyla sabit hızla daldırılıyor. Cismin sıvıya tamamen batması için geçen sürede ipteki gerilme kuvveti ve baskülün gösterdiği değer nasıl değişir? Canlar öncelikle ipteki değer giderek azalır. Çünkü ip şu anda K'nın ağırlığının tamamını gösteriyor. Yani K otuz sa ipteki gerilme de şu anda otuz abi. Ama K biraz sonra sıvıya dalacak. Dolayısıyla şurayı şöyle sıvı seviyesi gibi düşünelim. Yani alt taraf komple sıvı. K biraz sonra ne olacak? Bir kısmı şöyle sıvının içine girecek. Dolayısıyla artık sıvıya giren kısmına bir kaldırma kuvveti etki edecek. Diyelim beş. O zaman bu ipteki gerilmeye artık ne kalacak? yirmi beş kalacak. Zaten ağırlığı yine aynı. Demek ki sıvıya daldırdıkça sıvı onu kaldıracak. Sıvı onu kaldırdıkça da ipteki gerilme giderek azalacak. Biraz daha mı sıvıya girdi? O zaman sıvı onu biraz daha fazla kaldıracak. Yani artık diyelim onla kaldıracak. O zaman ipteki gerilmeye de artık ne kalacak? yirmi kalacak. Yani ip gerilmesi giderek ne oluyor? otuzdan yirmi beşe, yirmi beşten yirmiye azalıyor abicim. Bu tamam.
Peki baskül değeri. Şimdi baskül değeri değişmez. Çünkü içeri ne kadar cisim giriyorsa dışarıda o kadar sıvı çıkıyor. Çünkü taşan sıvıya biz ne dedik her zaman? Kaldırma kuvveti dedik. Dolayısıyla birinci durumda mesela bu cisme etkeden kaldırma kuvveti beş. Bunun anlamı şu: dışarı çıkan sıvı beş. Taşan sıvı kaldırma kuvvetiyle aynı. Peki kaba ne giriyor? Kaba otuz girmiyor. otuz giriyor gibi görünüyor ama ip bunun yirmi beşini tuttuğu için bu kaba aslında beş giriyor. E dışarı da beş çıkıyor. O yüzden değişen bir şey yok. Biraz daha cismi batırdım. Kaldırma kuvveti on. O zaman dışarı taşan sıvı on oluyor. Bu cismin ağırlığı otuz ama otuz girmiyor. Çünkü yirmisini ip tutuyor. Geriye on kalıyor. on giriyor bu kaba. on giriyor, on çıkıyor. O zaman değişmez. O yüzden azalır değişmez cevap Adana. Geldik üst üste cisimli sorulara. Öğrencilerimizin biraz zorlandığı bir sistem ama arkadaşlar mantığı gerçekten çok basit. Şimdi sana onu anlatacağım. X, Y, Z cisimleri tahta bloğun üzerine alınıp sıvıya bırakıldığında H nasıl değişir? Sıvıya bırakılan cisim eğer yüzerse ya da askıda kalırsa sıvı yüksekliği değişmez arkadaşlar. Nedenini şimdi beraber öğrenelim, bir ispat yapalım. Şimdi bizim bıraktığımız cisim eğer sıvıda yüzecekse ya da sıvıda askıda kalacaksa değişen bir şey olmuyor. Neden? Şimdi başlangıçta ben cismimi sıvıya bırakmadım. Tahtanın üzerinde X cismi böylece duruyor. Şimdi tahtanın bir ağırlığı olsun. Diyelim ki seksen. Buradaki X cisminin de bir ağırlığı olsun. Diyelim ki altmış. Kafadan attım. Aşağı doğru toplam ne kadar kuvvet var? yüz kırk. Şimdi bu sistem batmış mı? Şu ikinci şekli kesinlikle görmeyin. Şu anda daha atmadım. Yani bu yok. Şimdi bakıyorum tahtanın üzerinde X var ve batmıyor. Yani öylece dengedeler. O zaman aşağı doğru yüz kırk varsa yukarı doğru etki eden toplam kaldırma kuvveti ne kadar olmalı? yüz kırk olmalı. Şimdi kaldırma kuvvetinin formülünü gözümüzün önüne alalım. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ve ben bunun yüz kırk olduğunu buldum. Peki ikinci sistemde ne oluyor? Yani ben bunu bıraktığım zaman bu ne oluyor? Yüzüyor. Şimdi sistemi o şekilde değerlendireceğim. Yani artık tahtanın üzerinde değil, tahta burada kendi halinde yüzecek ve bıraktığım cisim de burada kendi halinde yüzecek. Yani tahtanın üzerinden attığım cisim yüzerse böyle bir şey olacak. Şimdi tahtanın ağırlığı kaçtı? seksendi. Peki bu bilyenin ağırlığı kaçtı? altmıştı. Tamam. Peki bu yüzüyor mu? Evet yüzüyor. O zaman yukarı doğru etkeden kaldırma kuvvetine kadar seksen olmalı. Bu da yüzüyor. O zaman yukarı doğru etkeden kaldırma altmış olmalı. Yani bu sisteme etki eden toplam kaldırma kuvveti yine yüz kırk değil mi? yüz kırk. O yüzden kaldırma kuvveti değişmedi. Kaldırma kuvvetinin değişmemesi, zaten sıvı aynı, yer çekimi aynı. Kaldırma kuvvetinin değişmemesi batan hacmin değişmemesi anlamına geliyor.
Yani batan hacim değişmemişse de sıvı yüksekliği değişmiyor canlarım. Çünkü bir sıvıya bir cisim ne kadar çok batarsa sıvı o kadar yükselir. Yani batan hacim artarsa sıvı yükselir. H artar. Batan hacim azalırsa sıvı aşağı doğru iner. Mesela elinde bir top var. Topu sıvıya batırdıkça sıvı yükselir. Ama topu sıvıdan çıkardıkça, yani batan hacim azaldıkça sıvı düşer. Yani H azalır. Batan hacim değişmiyorsa da sıvı yüksekliği değişmez. Şimdi bazılarınız diyecek ki ya hocam bunu buradan alıyoruz buraya atıyoruz. Bu sıvının yükselmesi lazım çünkü bu sıvıya giriyor. Tamam, bu sıvıya giriyor ama tahta da sıvıdan biraz çıkıyor. Çünkü tahta artık X'ten kurtuldu. O yüzden tahta sıvıdan çıkıyor. Sen tahtanın çıktığını göz ardı ettiğin için hata yapıyorsun. Yani burada başlangıçta tahta ne kadar batıyorsa şu anda tahta ve bu cismin batan hacmi toplamda aynı. Diyelim başlangıçta tahta kendi başına on dört V'sini batırıyordu. Bu zaten sıvıya atılmamıştı. Şu anda da tahta sekiz V batıyor. Bu cisim altı V batıyor. Yani yine toplam on dört V batıyor. Çünkü kaldırma kuvvetinin toplamı yüz kırk iken hala yüz kırk. Kaldırma kuvveti değişmediyse batan hacim değişmedi. Sadece önceden tahta batıyordu o kadar. Şu anda tahta ve cisim batıyor o kadar. Batan hacim değişmedi, H değişmez. Mantık bu. Şimdi bu cismi bıraktığımda eğer böyle askıda kalıyorsa mantık yine aynı. Yani şu anda tahta seksen, diyelim bu cismin ağırlığı da aynı örneği verelim, önemli değil, altmış, şu anda yüz kırk. O zaman kaldırma kuvveti yukarı doğru yüz kırk. Peki içine attığımda ne oluyor? Şöyle oluyor. Artık Y tahtanın üzerinden gittiği için tahta biraz yükseliyor. Y de buraya geliyor. Sonuçta bunun ağırlığı hala seksen, bunun ağırlığı hala altmış. Bu dengede, bu dengede. Yani bunu etkeden kaldırma seksen, bunu etkeden kaldırma altmış. Toplam kaldırma değişmiyor canlarım. Toplam kaldırma değişmiyorsa V batan değişmiyor. Batan hacim değişmiyorsa yükseklik değişmiyor. Yani bunda da H değişmez. Ama attığım cisim dibe batarsa o zaman değişir. Şimdi şöyle yapalım. Bunun ağırlığı seksendi. Diyelim bunun ağırlığı da doksan. Toplam ne yaptı? yüz yetmiş. O zaman bu sistem dengede mi şu an? Evet, dengede, batmıyor. O zaman kaldırma kuvveti kaç oldu? Yukarı doğru yüz yetmiş oldu. Yani birinci durumda kaldırma kuvvetimiz V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir yüz yetmiş. Fakat ben bu cismi sıvıya attığımda bu cisim sıvıya batıyor. Yani tahta tabii ki de batmayacak. Tahta şöyle yüzecek ama bu cisim geldi dibe battı. Şimdi tahtanın ağırlığı neydi? seksendi. O zaman tahta dengede olduğu için kaldırma kuvveti seksen. Bu cismin ağırlığı neydi? doksandı. Ama sıvı bunu kaldıramıyor. Yukarı doğru bir tepki kuvveti var. Zeminin tepki kuvveti diyelim on olsun. Bunu etkeden kaldırma kuvveti de ne olur? seksen olur. Yani doksana doksan oldu, tamam.
Şimdi toplam kaldırma kuvveti ne oldu? seksen, seksen daha yüz altmış oldu. Yani kaldırma kuvveti önceden yüz yetmiş, şu anda yüz altmış. Kaldırma kuvveti azaldıysa sıvı ve yerçekimi değişmediği için V batan azalıyor. Sıvıya batan hacim azalıyor. E sıvıya batan hacim azalıyorsa sıvının yüksekliği azalır canlarım. Ne kadar ilginç değil mi? Sen cismi sıvının içerisine atıyorsun ama sıvının yüksekliği azalıyor. Çünkü sen cismi sıvının içerisine attığın anda tahta öyle bir çıkıyor ki sudan, o cisim de giriyor. Yani cisim girdiği için sıvı az bir şey yükseliyor ama tahta sudan çıktığı için sıvı çok alçalıyor. Alçalma daha etkili oluyor. Dolayısıyla burayı da anlatabildiğimi düşünüyorum. Geldim buraya. Suda yüzmekte olan tahtanın üzerine konulan boşluksuz demir bilyelerle kurulan sistem dengededir. Bu denge durumunda tahtanın suya batma derinliği H bir, kaptaki su yüksekliği H ikidir. Demir bilyelerden biri tahta üzerinden alınıp tahtanın altına hacmi önemsiz bir iple bağlanırsa H bir ve H iki yükseklikleri nasıl değişir? Demirin öz kütlesi sudan daha büyüktür diyor. Şimdi canlar bu bilyelerden bir tanesini alacağım, getireceğim kabın altına şöyle bir iple bağlayacağım ve oluşan görüntü zaman geçmesin diye önceden hazırladım, bu şekilde olacak. Şimdi bu sistemin farkı nedir? Öncelikle birinci sistem dengede mi? Evet dengede. O zaman ben şöyle diyeceğim. Tahtanın diyelim ağırlığı kafadan atıyorum yüz yirmi. Buradaki bilyelerin her birinin ağırlığı da diyelim otuz. Dolayısıyla aşağı doğru toplam ağırlık yüz seksen. Yukarı doğru da kaldırma kuvveti yüz seksen olmalı ki ne olsun, sistem böyle dengede kalsın. Şimdi kaldırma kuvveti birinci durumda V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi ben buradaki V batanın on sekiz V olduğunu düşüneceğim. Yani yüz seksen ile orantılı olsun diye. Yani bu tahtanın sıvıya batan hacmi var ya, şuradaki batan hacmi. Ben buranın toplamda on sekiz V olduğunu düşüneceğim. Tamam. Birinci durumda tahta giriyor, bilyeler girmiyor. Şimdi ikinci durumda bilyenin bir tanesi burada, bir tanesi altına bağlansa bile bu sistem batmaz. Çünkü yine hala tahtaya bağlı. Eğer bu ip olmasaydı bilyenin bir tanesi batardı. O zaman farklı bir yorum yapılırdı. Ama sistem iple tekrar tahtaya bağlandığı için hala sistemin bütünlüğü korunuyor. O yüzden sistem birinci durumda batmadıysa ikinci durumda da batmaz. Şimdi peki ağırlıklar neydi? Tahta yüz yirmi idi. Bilyelerden bir tanesi otuzdu. E diğeri de otuzdu. Dolayısıyla toplam ne oldu? Yine yüz seksen oldu. O zaman yukarı doğru etki eden kaldırma kuvveti yine yüz seksen olacak. Ama burada artık batan bir hacim daha var. Burada da batan bir hacim var. İşte bu ikisinin toplamı yüz seksen yapması lazım. Yani şuna ve şuna etki eden toplam kaldırma kuvveti yüz seksen olmalı. Mesela bu yirmi ise bu yüz altmış olmalı. Toplamı yüz seksen olmalı. Şimdi ben yüz seksene on sekiz V dediysem yüz altmışa on altı V derim. İşte yirmiye de diyelim iki V derim. Yani bu bilyenin hacmini iki V gibi düşünüyorum. Artık tahtanın on sekizi değil on altısı batıyor.
Yani tahtanın daha az kısmı batıyor. O yüzden buradaki H bir derinliği ne oldu canlarım? Şu mesafe azaldı. Çünkü tahta artık önceki kadar batmıyor. Önceden on sekizi girmişti. Şu anda on altısı girdi. O yüzden buradaki H bir derinliği, şuna iki mi yazdım? Kafam o anda neyi düşünüyor bilmiyorum. H bir azalır dedik. Bu tamam. Peki H iki ne olur? Şimdi H iki toplam kaldırma kuvveti üzerinden düşünülecek. Çünkü bütün kaba önceden yüz seksen etki ediyordu. Şu anda da yüz seksen etki ediyor. Yani yüz seksen değişmediği için V batan çarpı D sıvı çarpı G. Bu arada bu V batan toplam V batan. Yani hem küre hem de tahta. O yüzden sıvı ve yerçekimi zaten değişmiyor. Demek ki toplam batan hacim de değişmiyor ki yüz seksen hala aynı kalıyor. Olayın özeti budur. V batan değişmediği için, bak tahtanın batanı değişmiyor demiyorum. İkisinin tahta ve bilyenin toplamda batan hacmi yine on sekiz V. Bak burada on altı artı ikiden on sekiz. Burada da tek başına on sekiz. Batan hacim değişmiyorsa H değişmez. O yüzden buradaki H iki değişmez. Azalır değişmez. Güzel soru Ceyhan. Geldik buraya. Diyor ki X cismi sıvı ve gazdan oluşan kapta şekildeki gibi dengededir diyor. A şıkkı vana açıldığında içeri bir miktar daha gaz eklenirse X cisminin sıvıya batan hacmi nasıl değişir? Gazın kaldırma kuvveti ihmal edilecek. Yani ben buraya biraz daha gaz pompalıyorum. Dolayısıyla buradaki basıncı arttırıyorum. O zaman bu daha fazla mı batar yoksa batma oranı değişmez mi? Ne olur? Şimdi mantıken düşündüğünüzde şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ya hocam buradaki basınç artarsa X cismini daha fazla batırır. O yüzden batan hacim artar diye düşünüyor olabilirsiniz. Yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü sıvılar üzerine etki eden basıncı aynen iletirler. Yani sıvı burasına etki eden P basıncını aynı şekilde buraya kadar getiriyor. Dolayısıyla üstten etki eden P, alttan etki eden P. Eğer burası iki P mi oldu? O zaman bunlar da iki P oluyor. Yani bunlar birbirini dengeliyor. O yüzden bir cismin sıvıya batma oranı sadece cismin öz kütlesine ve sadece sıvının öz kütlesine bağlı. Başka bir şeye bağlı değil. Örnek veriyorum. Cismin öz kütlesi bir D, sıvının öz kütlesi de iki D ise yarısı batar. Aynen burada olduğu gibi. Demek ki batma oranı cismin bulunduğu ortamdaki dış basınçtan etkilenmez. Yer çekiminden etkilenmez. Batma oranı sadece cisim ve sıvının öz kütleleri oranıyla ilgilidir. O yüzden nasıl değişirmiş? Değişmez diyeceğiz canlar. Sesim de biraz gidiyor ama artık sona yaklaşıyoruz. B vanası açılarak dışarı bir miktar sıvı akışı sağlanırsa X cismini etkeden kaldırma kuvveti ve gaz basıncı nasıl değişir? Şimdi buradan biraz sıvı aktığı zaman haliyle bu sıvı seviyesi ne olacak? Azalacak. Sıvı seviyesi azaldığı anda artık bizim yukarıdaki gaz çok daha büyük bir alana yayılacak. Ama bizim cismimizin yine yarısı batacak. Çünkü sıvı hala aynı sıvı, cinsi aynı. Yani öz kütlesi iki D. Bizim cismimiz aynı, öz kütlesi D. O yüzden yarısı batacak. Bu oran değişmez.
Fakat gaz önceden buraya yayılırken şu anda buralara da gaz yayılabiliyor. Kapalı kaplarda gazın hacmi artarsa basıncı azalır. O yüzden gaz basıncı azalır diyeceğim. Peki kaldırma kuvveti, batma oranı değişmediği için kaldırma kuvveti değişmez. Kaldırma kuvveti aşağı doğru ağırlık ne kadarsa yukarı doğru da kaldırma kuvveti o kadar. E bu cismin ağırlığı aynı. O yüzden kaldırma kuvveti de aynı. Yani V batan D sıvı G. Bunda bir değişme olmadı. Çünkü batma oranı bununla ve bununla ilgili. Dolayısıyla bu değişmedi, bu değişmedi, bu değişmedi. Yani bu değişmez diyeceğiz. Diyor ki sistem yerçekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürülürse X cisminin batan hacmi ve cisme etkeden kaldırma kuvveti nasıl değişir? Yer çekimi arttırıldığı anda neler olur? Yer çekimi arttı diye bizim cismimizin öz kütlesi değişir mi? Değişmez. Sıvının öz kütlesi değişir mi? Değişmez. O yüzden yine batma oranı aynı olur. Yani şöyle şuraya çizeyim. Sistemi şöyle çizmeye çalışıyorum. Önemli değil. Burası sıvı seviyesi olsun. Yine bu cisim yarısı batacak şekilde dengede kalır. O yüzden batan hacmi ne yapmazmış? Değişmezmiş. Bu bir. Peki kaldırma kuvveti. Şimdi kaldırma kuvveti nedir? Bak sadece batan hacim değil. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Batan hacim değişmedi. Sıvı da değişmedi ama yer çekimini arttırıyorum diyorsun. O yüzden bu artarsa bu da artar. Yani aslında aşağı doğru M G vardı. Yani ağırlık. Yukarı doğru da V batan çarpı D sıvı çarpı G vardı. Yani G'nin değişmesi batma oranını etkilemiyor. Ama G arttığı zaman bu cismin ağırlığı artıyor. Kaldırma kuvveti de artıyor. Ağırlık elliden altmışa geliyor örneğin. Kaldırma kuvveti de elliden altmışa geliyor. Batma oranı değişmiyor ama ağırlık ve kaldırma kuvveti artıyor canlarım. O yüzden buna da artar yorumumuzu yapacağız. Ve geldik gazların kaldırma kuvvetine. Sıvılar gibi gazlar da üzerindeki cisimlere kaldırma kuvveti uygular. Ama gazların yoğunluğu çok küçük olduğu için daha küçük bir kaldırma kuvveti uygular. Seyahat etmek için kullanılan balonlar nasıl havada kalır? Gazların uyguladığı kaldırma kuvveti sayesinde. Yani balonu şöyle yapmaya çalışalım. İşte şöyle bir tane balon olsun. E bu balonun kocaman bir hacmi var değil mi? Dolayısıyla nerede bu balon? Bir gaz ortamının içerisinde. Yani gazın bir öz kütlesi yok mu sonuçta? Var. Küçük mü? Evet, sıvıya göre çok küçük. Yani buradaki gazın öz kütlesine D gaz diyorum. Kaldırma kuvveti değişmiyor. Yine V batan çarpı, yani bu sefer de gazın içindeki hacim V batan oluyor. Çarpı D gaz çarpı G şeklinde bu cisme bir kaldırma kuvveti etki ediyor. Etki eden kaldırma kuvveti eğer aşağı doğru olan ağırlığa eşitse Balon yükselmiyor, alçalmıyor. Önceki hızıyla hareketini sürdürüyor. Çünkü F K ve G birbirini götürüyorsa, önceden bir hızı varsa o hızla devam ediyor. Ama F K büyükse G'den balon o zaman yukarı doğru hareket eder, yani yükselir. Eğer G F K'dan büyükse o zaman da aşağı doğru iner, alçalır. Şimdi dilek fenerleri nasıl yükselir? Yine onlara da havanın içinde bulunduğu gazın etki eden kaldırma kuvvetiyle yükselir. Hava da tıpkı sıvılar gibi içinde bulunan maddelere bir kaldırma kuvveti uygular. Uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü bununla hesaplanır. Not alabilirsin. Ancak havanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan çok çok küçük olduğu için binde biri kadarlık bir kaldırma kuvveti etki eder. Gazların cisimlere uyguladığı kaldırma kuvveti cisimlerin hacimlerine karşılık gelen gazın ağırlığı kadardır. Hani sıvılarda yer değiştiren sıvının ağırlığı kadardı kaldırma kuvveti. Gazlarda da yer değiştiren gazın ağırlığı kadardır diyebiliyorum. Normal bir insana yaklaşık on beş yirmi Newton arasında bir kaldırma kuvveti etki eder. Ama biz bunu hisseder miyiz? Hissetmeyiz. Çünkü bizon gibi bir ağırlığımız var bizim arkadaşlar. Yani sekiz yüz dokuz yüz Newton ağırlığımız varken üzerimize etkilenen on Newton'u on beş Newton'u nasıl hissedelim? Tabii ki de hissetme şansımız olmuyor. Çünkü biz çok ağırız arkadaşlar. Şimdi gelelim nereye? Sorularda böyle artistlik yapmak isteyen kitaplarda böyle bu sistemlerle karşılaşabilirsin. Ben sana bunların mantığını anlatacağım. Şimdi havanın bulunduğu bir ortamda sen tahtayı ve demiri koyduğun zaman terazi dengede görünüyor. Bunların ağırlıkları aynıdır anlamına gelmez bu. Çünkü havanın uyguladığı bir kaldırma kuvveti var. Ne kadar? Az da olsa var. Şimdi hava V batan çarpı D gaz çarpı G kadarlık bir kaldırma kuvveti uyguluyor. Haliyle kimin hacmi daha büyükse ona daha fazla kaldırma kuvveti uyguluyor. E burada tahtanın hacmi büyük. O yüzden tahtaya etkeden kaldırma kuvvetine diyelim beş dediysek demire etkeden kaldırma kuvvetine ne diyeceğiz? Mesela üç diyeceğiz. Çünkü demirin hacmi daha küçük. Gaz ve yer çekimi aynı. Sadece batan hacimlerinden dolayı böyle bir kaldırma kuvveti oluyor. Şimdi bunlar dengede olduğuna göre bu ipteki gerilme ne kadarsa bu ipteki gerilme de o kadar olmalı. Yani diyelim on beş, o zaman bu da on beş. Aşağı çeken burada yirmi, aşağı çeken burada on sekiz. Aslında tahta yirmi, demir on sekiz. Yani saçma gelmiş olabilir ama önemli değil. Değerleri böyle çıkıyor. Tahta yirmi, demir on sekiz. Ama tahtayı beş ile kaldırdığımız için yirminin beşi gidiyor. Tahta on beşmiş gibi oluyor. Şöyle terazi düşün. Buradan sen aslında ne yapıyorsun? on beş ile çekiyorsun. Buradaki demir de normalde on sekiz ama üçlük bir kaldırma var. Geriye on beş kalıyor. E burası da on beş olunca terazi tabii ki de böyle dengede kalıyor. Şimdi ben buradan havayı alırsam, hava giderse bu arkadaş gider, bu arkadaş gider. Havasız ortamda gerçekler şudur. Bunun ağırlığı yirmidir, bunun ağırlığı on sekizdir. Çünkü kaldırma kuvveti yok. O yüzden de kaldırma kuvveti olmadığı için yirmi ağır basar, yirminin tarafına terazi göçer. Şimdi geldik diyoruz ki bu sefer de biz bu havayı buradan çıkartalım, su dolduralım.
Şimdi buraya artık V batan çarpı D su çarpı G diyeceğiz. Yani gaz varken D gaz demiştik, şu anda D su diyoruz. Yani kaldırma kuvveti çok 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 artacak. Çok fazla artacak ama hani biz değer olarak o kadar fazla arttırmayalım. Öyle yaparsak anlatamam. Artacak diyorum sadece. O zaman buradaki diyelim dört katına çıksın, tamam. Buradaki şey üç katına çıksın. Buradaki kaldırma kuvveti ne olur? Önceden beşti. üç katına çıktığını düşünelim. Artık bunu on beş ile kaldırıyor su. Buna ise buna da üç katına çıkar. Nedir? üç de önceden. Şu anda dokuz. Şimdi bu arkadaşın ağırlığı neydi? yirmi. Bu arkadaşın ağırlığı neydi? on sekiz. Şimdi yirmiden on beşini kaldırdım. Ne kaldı? beş. Yani aslında teraziyi buradan ben kaçla çekiyorum? beş ile çekiyorum. Peki burada on sekizin dokuzunu kaldırdım. Kaçla çekiyor? dokuzla. Kim kazanır? dokuz kazanır. Terazi bu tarafa yıkılır. Gördüğün gibi bu sefer de terazi bu tarafa yıkılıyor. Bunlar sorularda karşına gelebilir. O yüzden mantıklarını sana anlatmak istedim. Şimdi artık teste geçtik. Tabii ki de testi yarın çözeceğiz arkadaşlar. Ben sizlere şimdi ödevlerinizi vereceğim. Ödeviniz soru bankasından kazanım kavrama test bir ve iki ve Ö S Y M tipi test üç. Yani ilk üç testi çözeceksin. Yarın karşıma öyle geleceksin. Yarın görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.